Üçüncü cilt, otuz dördüncü mektup. Büyüklerin yolundan ayrılmayınız. Talebeye ve misafirlere çok iyi hizmet ediniz. İslamiyete sıkı sarılınız. Rasulullahın sünnetine yapışınız. Bidatlerden sakınınız. Bidat sahipleriyle sohbet etmeyiniz. Onlardan kaçınız. Hadisi şerifte bidat sahipleri cehennemde azap çekenlerin köpekleri olacaklardır.'' buyuruldu. Bu hadisi i şerifi unutmayınız. Büyüklerimizin yolunda bid'at, değişiklik yapmayınız. Bid'at yapılmadıkça büyüklerin feyizleri, bereketleri devam eder. Allahü Teala'nın rızasını her an arayınız. Onun marifetine kavuşmaya çalışınız. Bu nimetin kokusu gelen yere koşunuz. Dünyaya gelmekten murat bu nimete kavuşmaktır. Yazıklar olsun ki İstenilen terk olunuyor. Başka şeyler arkasında koşuluyor. Allahü Teala sizi ve bizi mahluklarla uğraşmaktan kurtarsın. Kendini aramak nasip etsin. Mahlukların yaldızlı, sahte güzelliklerine aldanmaktan korusun. Başımıza gelen zulmler, belalar kötü amellerimizin neticeleridir. Amirleriniz amellerinizdir. Hadisi şeriftir kendinizi ıslah etmeye çalışınız. Vera ve takvaya sarılınız. Talak suresinin ikinci ayetinde mealen, takva sahiplerini sıkıntıdan kurtarırız buyuruldu.